Merhaba sevgili kanal sakinlerim. Nasılsınız? Bugün cumartesi, bakayım 27 Ocak 2024. Şuradan da arıza adamı açalım. Fonumuz afili olsun değil mi? Nasılsınız dostlar? <coughs> Hafta sonu içtimamı bir vereyim de ondan sonra günüme devam edeyim dedim. <coughs> Geyrik tabii ki sizin için. Ah. Biz bundan 4 gün önce falan evcek kayınpederim, sevgili eşim ve ben ucundan bir grip gibi olup da nezleden devşirme bir şekilde bir duruma yakalandık. Önce ben baktım ben sağlamım. Onlar yatak döşek oldu, salya sümüklerdi. Ben baktım sağlam gidiyorum ama ben de işte nane yağıyla gargara falan yaptım emniyet olsun diye. Hani mikrop bana da geldiyse onun önünü buradan yani boğazdan kesme şeklinde. Cold away içtim falan. Baktım ertesi gün bende de 2 gün sonra pardon, Allah Allah bir halsizlik ve sürekli bir burun akması bende de başladı. Hapşırık fena hapşırık bak. Ateş yok, boğaz ağrısı yok. Halsizlik var ve bir nevazil hali var. Onu geçirdik. Ay, ondan sonra hala da tam kendime gelemedim ha. Sonra Zuhal'in aklına geldi. Sağlık ocağındaki aile doktorumuza gidip görünüp ne gerekiyorsa esas ilaçları yazdırma şeklinde. Hakikaten bir gittim, adam hapşırığın önünün kesilmesi için bir alerjik hap verdi. Aferin verdi. Aferin sinüs. Sinüslerde etkili aferini verdi. Yani ondan sonra onları almaya başladık. Hakikaten insan yani kardeşim sürünüyor yani. Aferin de bir yandan uyuşukluk, uyku falan yapıyor biliyorsunuz. Böyle yani aferin ala ala bu hafif keyifli hastalığı atlatmanın eşiğindeyim şu an ama sesimi görüyorsunuz yani hala sesim gölgeli. <sighs> Bu arada yüzümdeki nur her şeye rağmen ve titreşimim o kadar yüksek ki yemin ederim şu arkanızda iki kanatlı bir pencere var. Bir tanesinin olduğu gibi önünü perdeyle kapadım. Ona rağmen çok aydınlık yani suni ışığa bile gerek duymuyorum. Kendi nurumdan, ışığımdan dolayı.
Her durumda günde bir bazen iki kere meditasyonlarıma devam ediyorum. Bugün size yani yavşaklık yapmak için gelmedim. Bir selamlaşmak için geldim malum. Hani beni düzenli izleyenler sonuçta benden ara sıra sohbetler duymak istiyorlar. Aynen öyle yani televizyon dizisi gibi düşünün. Bugün arıza adam ne demiş? Bugün arıza adam neleri anlatmış? Bu mantık hoşuma gidiyor. Yani konu başlığı olmasa bile bazen hoşuma gidiyor. Çünkü devam eden bir hayat var burada. Ben bunu size hemen hemen her gün kesitlerle veriyorum. Bu da güzel bir şey. Size de bir şeyler ekliyordur yani. Ne var bugün başka? Bu sabaha karşı ben büyük ihtimalle uyanmadan rüyama devam ediyordum. Ama şak diye eşim deprem oluyor dedi. Bir kalktık çatır çatır sallanıyoruz. Meğer 5.1 şiddetinde Kuşadası merkezli bir depremmiş. Bayağı fazlaydı yani. Düşün 5.1 bile insanı böyle endişelendiriyor. Bir de yani Allah korusun 7, 7.5 olduğunu düşünsene, 7.2 falan. Bundan yıllar önce İstanbul depreminde ben birebir yaşamıştım. 7 küsür olmuştu. Ev o zaman kibrit çöpü gibi savrulmuştu. Neyse ki yıkılmamıştı. Yani çok büyük acı yani. İnsanın da elinden bir şey gelmiyor kardeşim. Vallahi öyle yani. Oh, diğer yandan nevazil halime rağmen vücudumdan bayağı bir enerjinin azalmış olmasına rağmen işimi gücümü keyifle, zevk alarak yapmaya devam ettim. Öyle yani. Yani elimin tersiyle bile olsa ben grafikleri, görsel sanatı çok iyi yapıyorum zaten, afişleri falan, video editler falan ne olacak ki? Biraz yoruluyorsun, ay diyorsun, bir kahve daha içiyorsun falan böyle, ilacını içiyorsun, sağ elinle devam ediyorsun böyle. Elim mouse'u tuttuktan sonra Allah'a şükür benim her şeyim, işlerim, hobim yürür kardeşim. Ben bu mantıktayım. Aile dizisini izledik. Çok güzeldi gene. Kan gövdeyi götürüyordu tabii aile dizisi. Gerçekten seviyoruz. Şu Kızılcık Şerbeti miydi ya? Neydi o? Sandık dizisi mi? Bir Sandık, Usandık, Özcan Deniz'in bir dizisi var. Ona ısınamadım abi. Ben öyle hani tarikatçılığı falan çok karşı olmasam da sevmiyorum. O tarz dizileri sevmiyorum abi. Hani feslerle dolaşan adamlar gibi falan. Sevmediğim tablolar, o diziye ısınamadım. Zaten RTÜK'ten ceza aldı dizi biliyorsunuz. Bir şekilde herhalde eşimin de düşüncesine göre Özcan Deniz'in oradaki aşırı radikal böyle muhalif tutumu yavaş yavaş o tarikata karşı ılımlandırılacak ve böylece dizi hayatına devam edecek diye düşünüyor o da. Bence de zaten öbür türlü diziyi barındırmazlar kardeşim. Yani bilemiyorum yani, o konular beni aşan şeyler, benim boyumu aşıyor öyle şeyler. Artık biliyorsunuz ben öyle şeylere girmiyorum yani. Arada Özlem Gürses'i izliyorum ama Cem Küçük'ü de izliyorum ama <laughs> Cem Küçük müydü olan hatırlayamadım. Bir tane ağır ceza ustası diyeyim, avukatı var. Fena konuşuyor adam ya. Cem Küçük müydü lan o, hatırlayamadım. Bir de dediğim gibi bu aferin denen ilaç bir yandan vücudu iyi ediyor. O gribal enfeksiyonu hızla atmaya başlıyor ama harbi aptallık yapıyor ha. Vallahi sanki böyle akşamdan kalma gibiyim. Oh. <coughs> Öksürük arada oluyor. Burada akıntı var çünkü. Akıntı için ayrı ilaç falan verdi sağ olsun aile hekimimiz. Böyle yani. Ben aslında niye geldim ya? Tam olarak hatırlayamıyorum. Ben işte diyorum ya, bu ilaç aptallık yapıyor. Az önce aklına geleni 2 dakika sonra hatırlamıyorsun. Hatta 15 saniye sonra yapacakken ben neyi yapacaktım dediğin oluyor. <laughs> Böyle bir şey. Böyle işte ben meditasyonlara devam. Bugün sizi fazla coşturacak şekilde yavşak ve yüksek enerjili bir modumda değilim ama hiç uğramamış olmayı da istemedim be kardeşim. Buradan tacizci Reji Afrail Gök'e İstanbul'a selam olsun. Gültepe, Çeliktepe falan. Oralara selam olsun. Selim kardeşime selam olsun yine İstanbul'a. Emir Şahin kankime de selam olsun yine İstanbul'a, Ümraniye yakınları. Başka kimlere selam olsun? Bilemedim yani, başka bir anda gelmiyor diyorum ya, aferin içtiğimden bir salaklık var. <laughs> Bir daha diyeyim mi aferine? <laughs> Yani aferin ala ala güne devam ediyorum kardeşim. Her yaptığımla bir aferin daha alıyorum. <laughs> Bu arada İdris Usta ne yapıyor dostlar ya? <coughs> Bir de X gezegeni dünyaya yaklaşıyormuş. Öğrendiğimize göre gerçekten bunun Nibiru olduğu söyleniyor ya da Nibiru olduğu söyleniyor. Bence de öyle. Belli bir döngü tamamlanırken çünkü bu garip gezegen böyle kanatları var gibi bir görüntüsü falan var abi. Ejderha gibi bir şey gelip böyle teğet geçecekmiş. Yani bir döngünün tamamlanmasını bu simgeleştiriyormuş Nibiru'nun uğraması. Aynı zamanda 26 bin yıllık siklus dönemi de zaten bitiyor. Bence de Nibiru büyük ihtimalle gelecek. Orada da işte Anunnakiler mi var ne var artık bir şeyler var yani. Onlar bir uğrayacak tekrar, hadi bakalım sizi deney olarak burada biz var ettik, hadi bakalım. Yüce Yaratan'ın izniyle tabii, Allah'ın izniyle yapmışlardır onu da. Hadi bakalım şimdi hesap kesme dönemi diye bir hasat yaratılacağı söyleniyor.
İnanıyorum. Yani olan olur. İnsanların %5'i zaten uyanmıştır. Diğerleri böyle aval aval bakarlar. Nibiru geldi, boku yedik derler, dururlar. Halbuki mucizenin bile insanın kendisi olduğunu anlaması aslında o kadar kolay ki. Ne bileyim, bir git Kur'an-ı Kerim'i oku, ruhsal mesajları oku, kanal bilgilerini oku. Herkes bas bas bağırıyor. Siz mucizenin kendisisiniz. Yardımı dışarıdan beklemeyin, kendinizde o gücü ortaya çıkarın diye yırtınıyorlar kardeşim. Anlayan anlamıştır. Zaten 26 bin yıl kapanmak üzere bu siklus dönemi. Ondan sonra da herkes kendi kıçına bakacak yani, değil mi? Herkes kendi kıçını kurtaracak veya kurtaramayacak yani. Öyle yani, öyle. <sighs> İşte böyle ben çok fena tabii bu bakımsızlaştım bu gribal durum süresinde. Şu halime bak. Bugün de eşimle artık 3-4 gün sonra ilk kez bir buluşmayı düşünüyorum. Randevulaştık. He, o şu an salonda, ben odada. Bir orta yerde buluşacağız artık ama onunla buluşmadan önce kendime bir erkek olarak çeki düzen vereceğim inşallah. Şöyle sinek kaydı bir tıraş olayım ki, değil mi? Onu rahat rahat orasını burasını gıdıklamadan öpebileyim yani. Bu yani, onu gerçekten özledim. Abi hastalık, iş güç derken halin kalmıyor ki fazla iyi göstermeye. O öyle bir durumlar oldu yani. Öyle yani. İşte öyle, haydi dostlar, sizi seviyor oraya. İyi ki varsınız. İyi ki ben de varım. Yaşamaya devam ediyoruz. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hadi bakalım. Meditasyon yapanlarınız varsa lütfen aksatmayın, yapmaya devam edin. Ben bazen günde 2 kere toplam 2 saat yapıyorum vallahi. Artık yani bu bir kaçınılmaz benim için. Gerçekten ihtiyaç hissediyorum. Oradan boyutlar arası bazı şeyler yaşadığım oluyor falan. Yani gördüğüm, algıladığım şeyler, duyduğum şeyler oluyor. Ve böylece eğlenerek yaşamaya devam ediyorum. Fişimi her zaman yüce yaratan Allah'a takmış durumdayım. Sevgiler, saygılar, öpücükler gıgıdan en yüksek aşkız biz.